Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Game Master'dayız. Yanımda Margazom var.
şimdi sen de başla. Ha.
Margazom.
Merhaba Game Masters, nasılsın?
İyiyim. Bugün sizlerle bir Minecraft'ta bir Beyblade yapımı göstereceğiz.
Of, çok kasıyor. Evet, çok kasıyordur.
Gördüğünüz gibi Beyblade bu. Bora gelsene.
Dur, çok kasıyor. <laughs> 7 FPS. Ben oraya gittiğimde 1 FPS falan olacak. Şimdi arkadaşlar, bu kasmanın sorunu şu tavukta öldüğü anda kasma gider.
Bu şekilde
Hemen şu an 4 FPS'te video çekiyorum. Nasıl anlaşılmayacak kadar. Burada düşüyor.
Beyblade'imiz geldi.
Şu an bu tavuklar düşüyor.
Evet.
Beyblade şeyi. Bu tavuklar o kadar fazla tavuk ki yani. Şimdi az olduğuna bakmayın. Ateşe düştüğü an göreceğiniz. Şimdi 2 FPS tabii ki de.
Kırıyorum. Kırıyorum altını.
Düştü. Sen kırdın mı?
Evet. Şimdi kırıyorum.
Ha, oradamış normal. Bir dakika durun.
3, 2, 1.
Evet. Kırdım.
Kırdım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Beyblade havadan.
F1 aldım. Düşüyor.
Bunun yapımını göstereceğiz böyle.
Evet. 4 FPS'ten sonra bir 30 FPS falan olsa göstereceğiz. Tabii ki de niye göstermeyelim canım yani.
<laughs> Şimdi şu yukarıdan bir çekimle göstereyim.
Evet. Düşüyor. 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 <laughs> 2 FPS'e çekiyorum ve gördüğünüz gibi oyun, evet, şu anda yükselmeye başladı FPS ve bütün tavuklar öldü.
Düştü. Her yer.
Evet. FPS yükseldi arkadaşlar.
Gördüm.
Her yer tavuk. Gördüğünüz gibi.
Aynen, her yer tavuk, her yer tavuk.
Her yer tavuk.
Tavuk.
Bedava tavuk. Denizde de tavuklar var. Şimdi onun yapımını size gösterelim. Bu arada burasının tavuklar böyle.
Evet. Bu sefer de şeysiz yapalım. Anladın mı?
<laughs> Bunları kıralım bence biz ya. Hı, tamam. Neysiz yapalım.
Bu sefer yakmadan yapalım. Direkt düşsünler.
Tamam. Ya şu ateşi söndüreceğim ben. FPS düşüyor.
Benim altımı kessene.
Ya ateş sönsün bir dakika.
Sen benim altımı kes.
Bekle. Hadi yapalım şimdi bunu. Hadi çabuk.
Game Master'da Twitch hesabımız da var biliyorsunuz. Ana sayfamızda, kanalımızın sayfasında YouTube'dan görebilirsiniz. Yukarıda bizi Twitch'te
Bence senin sesin videoya çok geliyor.
oradan hemen Twitch'ten izleyebilirsiniz. Bence bugün
Ben bu bloğu koymaya başladım.
21.11.2014, yani bugün akşam 11'e doğru ben bir tane GTA 5 canlı yayın çekeceğim. İsterseniz izlersiniz. Çekeceğim.
Gerçekten çekecek misin?
Çekeceğim. Beraber çekmesek mi bugün?
Ha, tamam. Peki PlayStation 4'te ben gelebiliyor muyum acaba Skype'tan?
Bilmiyorum, var öyle bir şey mi? Nasıl oldu bilmiyorum.
O ne oldu? Ne oldu?
Bir hata oldu arkadaşlar.
Evet, bir şey oldu.
Çok özür dilerim.
Ben de şunları iteyim bari.
Buna yağmur deniyor.
Evet, tavuk yağmuru gördüğünüz gibi farklı bir hava olayı. İşte bunun daha güzelini de spawner ile yapabilirsiniz ki ben şu anda 7 FPS'te olmasaydım bunu anlatabilirdim.
Evet.
Bakın şimdi bunu daha güzel yapabilirsiniz. Böyle.
Bana bir tane spawner at lütfen.
Dur atıyorum. Nasıl atacağım ben? Ah.
Neredesin?
Ben aşağı attım. Ha, blokta duruyor.
Neredesin?
TP at bir dakika. Yanımda olman bir dakika. Yanımda olman gerek şu an. Geldin mi? Heh.
Evet. At aşağı.
Aşağı atmayacağım. Gel yukarıda.
Çıkamıyorum.
Aha. Aa. Evet.
Bu sefer yukarıdan yapalım da yağmur gibi olsun biraz. Hem altından da geçebiliriz.
Ben seni izliyorum. Ben seni izliyorum. Sen yapabilirsin.
Sen de yardım edebilirsin.
Tamam, ederim. Tamam, şimdi neredesin sen? Ben <laughs> öyle bir durgunlaştım da birdenbire. Tamam. Evet. Şimdi spawner'ımızı aldık.
Bu da elbise.
Ha, sen almışsın.
Spawnersız yapacağız.
Ha, spawnersız yapacağız.
Hayır, bu sadece öylesine. Bunlar aşağı düşsünler dedi.
Tamam, şimdi bunlar aşağı düşmüyor ama neden?
Çünkü imkansız bir şey.
Bunlar aşağı düşmüyor.
Ben doğal yollarla yapacağım. Sen o normal yollarla devam edebilirsin. Bak benden sana hediyem de bu.
Oo, tavuk. Aşağıya tavuk düşüyor Allah'ım.
<laughs>
Oo, tavuk.
Vay.
Ha ha ha. Balık mı? Balık da mı düşüyor? Balık da düşüyor. Balık mı bu? Tüymüş ya.
Suya balık diyen iyi ki. Şu alttaki spawnerları keser misin? Var.
Ha şimdi sen bana hava mı atıyorsun kardeşim ya? <laughs>
Tavuk yiyici.
Gel vs atalım.
Hayır.
<laughs> Gel vs atalım. Kim daha güçlüymüş bakayım. Hadi gel bakayım, neredesin? Ha? Neredesin? Saklanmayı kes bakayım hadi. Hadi saklanmayı kes.
<laughs> Çok faker'sın.
Ha. Ha öyle işte yani. Neredesin bakayım? Hadi. Evet arkadaşlar böyle işte.
<laughs> Çok kötü. <laughs>
Ya ama seni ya. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Çok kötü faker'sın.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.